Şu anda Hollanda'nın Delf şehrindeyiz. Burası porselen ve seramikle ünlü ve burada bugün önemli bir olay var.
Mavi Beyaz Projesi'nin koordinatörü ve kuratörüyüm. Projemiz Cumhuriyetimizin 100. yılına ithafen doğmuş olan projelerden bir tanesidir. 2023 yılında başladı. Aslında 18 ve 19. yüzyılda başlayan Çin'den gelen mavi porselen akımına bir atıfta bulunmak üzere başladı proje. Kobaltın etkisini mavi beyaz. Mavi renk olarak Çin'den yayılmaya başlıyor, Avrupa'ya geliyor. Avrupa'daki ve bizim ülkemizde de İznik bölgesinde yerleşiyor. Biz projeye başlarken koordinatörlerden Candan Dizdar Terbiyel, ben Hacettepe aynı zamanda seramik mezunuyum. Hocam da Hacettepe Üniversitesi'nde profesördür kendisi. Onunla yürüttüğümüz bir proje. Biz kendisiyle birlikte bu mavi beyazı yürütebileceğimiz ülkeleri seçtik. Bunlardan bir tanesi Hollanda Delft'ti, diğeri İtalya Faenza ve Çin'e giden bir yer, oluş, proje devam edecek. Projenin ilk ayağını biz seramik şehirlerimizden biri olan İznik'te başlattık. İznik'te başlayan sergi daha sonra Ankara Anadolu Medeniyetler Müzesi'ne geldi. Daha sonra Çanakkale ve İstanbul Galata Port'ta da beşincisini yaparak ilerledi ve devam etti. Daha sonra Amsterdam Yunus Emre Kültür Merkezi'ne geldi. Yaklaşık 55 sanatçıyla birlikte buradaydık. Şimdi de Delft'te 30 küsür sanatçıyla yer alıyoruz. Delf Belediyesi'nin konuğu olarak buradayız. Sayın Büyükelçimiz, Lahey Büyükelçiliğimiz, Amsterdam Başkonsolosluğumuz, Yunus Emre Enstitüsü, Hacettepe Üniversitesi ve ben bir galerinin kurucusu ve yöneticisi olarak da, Galerim Sanat Galerisi olarak da bu projeyi daha sürdürülebilir ve diğer ülkeler için de hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Hacettepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik Bölümünün öğretim üyesiyim. Aynı zamanda şu anda idari bir görevim var. Güzel Sanatlar Enstitüsü Müdürlüğü de yapıyorum. 35 yılı aşkın süredir akademisyen ve sanatçı yetiştirmekle meşgulüm. Aynı zamanda seramik tarihi derslerini verdim 35 yıla yakın. Projenin ana fikri de zaten bu tarihi bilgiden kaynaklanıyor. 13. yüzyıldan başlayarak seramiğin dünyadaki izini sürerken işte Çin'den gelen porselenler, İznik'te onun yankılanması, İtalya'daki versiyonu derken 17. yüzyıl Delf ve çağdaş seramik sanatçılarıyla geleneksel sanatçıları buluşturan, geçmişle geleceği buluşturan, yeni yetenekleri buluşturan bir proje yaptığımız esasında. Aynı zamanda sanat dalları içerisinde seramikçiler hep böyle biraz yanda kalıyor gibiydi. Bizim projedeki asıl amacımız şu anda seramik üretenleri, geleneksel, çağdaş ve bilim alanı olarak da bu işi yürüten, çalışan, bu alanda hizmet edenleri veyahut da eser ortaya koyanları birleştirecek bir proje olmasıydı. Sanıyorum bunu başardık. Projenin en önemli özelliği bir başı sonu yok bunun. Geçmişten başlıyor ve geleceğe biz gitsek de çağdaş sanatçıları bir araya getirebilecek bir proje. Bütün ülkeleri buluşturabilecek bir proje. Biz 3 projeyle başladık. Yani dedik ki bu önce İznik'te olmalı. Sonra İtalya'da, Faenza'da yapabiliriz. Çünkü Faenza'da bir seramik kenti ve Delft'te olsun projeye böyle başladık. Ancak projemiz bizim hayalimizden çok ötelere gitti. İznik'te yaptık. Nilüfer Hatun İmalathanesi'nde müthiş bir sergimiz oldu. 7000'den fazla izleyicisi oldu. Ardından Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde yaptık. Sonra İstanbul Galata Port'ta, Çanakkale'de Kültür Yolu Festivallerine katıldı. Sonra Amsterdam'da ve şimdi de hayalimiz olan, hedefimiz olan Delft'te buluştuk. Amsterdam'da çok büyük bir Hollandalı kitlenin izlediğini biliyorum. Ama Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde 10 günde 40 bin kişi izledi ve bu 40 bin kişi dünyanın her yerinden gelen, Uzak Doğu'dan gelenler, Avrupa'dan gelenler, yani ülkemize gelen daha çok yabancı ziyaretçilerdi. Ama ülkemizde de az izlenmedi. Galata Port'ta çok büyük bir ilgi oldu.
On binlerce kişi izledi bu sergiyi. Bir diğer özelliği de mesela bu mekan çok fazla seramik sanatçısına izin vermediği için seçim yapmak zorunda kaldık. Ama bizim sanatçı listemiz de yüzlerce. Hem ülkemizden hem İtalya'dan hem Hollanda'dan. Ve giderek bu diğer ülkeleri, Almanya'yı, İngiltere'yi, Çin'i kapsayacağını düşünürsek bayağı çok sanatçı Mavi Beyaz'a katılmak isteyecektir diye düşünüyorum.
Ben Senanur Dodevski, Türkiye İznik'ten geldim, Bursa İznik'ten. Uludağ Üniversitesi İznik Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevlisiyim, 26 yıldır. Aynı kurumda çalışıyorum. 35 yıldır seramik ile uğraşıyorum. Benim babam da seramikçiydi. Genellikle seramik ve İznik Çinisi'ni bir bütün olarak çalışıyorum. İznik Çinisi biliyorsunuz kendi içerisinde hem tarih hem coğrafi hem yaptığı eserleriyle ün salmış bir yer İznik. Burada da İznik Çinisi deseniyle, çağdaş bir yorum ile eserlerimle var oldum. Bu projeyi gerçekleştiren Hacettepe Üniversitesi'nde Profesör Doktor Candan Dizdar Terbiel hocamızın proje sahipliğiyle, küratörlüğünü de Galerim M sahibi Meral Öztürk ile yola çıktık. İznik'te ben de küratörlüğünü üstlendiğim bir sergiyle başladık. Onun ardından İstanbul, Ankara ve Çanakkale'de gerçekleştirdiğimiz sergiler, Hollanda, Amsterdam ve bugün de Delft'te açılışımızla sizlerle birlikteyiz. Umarım bütün Hollandalılar bu sergimizi büyük bir keyifle, merakla izlerler. İznik Çinisi aslında teknolojisi ile 16. yüzyıldan beri gerçek anlamda 16. yüzyılda en popüler dönemini, en gelişmiş, en çağdaş dönemini yaşamış bir dönem. O dönemden bu yana da yapılan İznik Çinileri biliyorsunuz 300 yıl ara vermiş ve günümüzde 2000 yılından beri de çok ciddi bir hareketlenme söz konusu. 1985 yıllarında başlayan çalışmalar 2000 yılında daha herkese yayılarak, daha iyi bilinerek başladı. Biz okul olarak aslında bir amaç içindeyiz. Okul olarak İznik Çinisi'ni gençlere tanıtmak, geleneksel kadim sanatımızı gençlerimize tanıtmak istiyoruz. Tabii şimdi artık gündemde Çin'le yapılan bir işbirliği de söz konusu. İznik Çinisi'ni Avrupa'nın birçok yerine taşımak istiyoruz. Bu projenin amacı da oydu. Ben kişisel olarak da bu projenin içerisinde var olarak gerçek yerinde İznik Çinisi'nin var olduğu yerden gelmiş bir sanatçı olarak bunu tüm gençlere, tüm öğrencilerimize tanıtmak, kültürlerini göstermek istiyorum. Tabii bunu yaparken yeni teknoloji gelişimleriyle birlikte ortaya koymak en güzeli olacak.
16. yüzyıl seramiklerini çağdaş bir yorum ile günümüze tanıtmak amaç.
Geldiniz. Dışişleri Bakanlığımız, Kültür Bakanlığımız ve Yunus Emre Enstitüsü'nün de destekleriyle bugün burada Mavi Beyaz başlığıyla bir kültürel tanıtım sergimizi açmak için toplanmış bulunuyoruz. Tabii porselen insanlık mirasının ortak kültürlerinden ama bizim için Anadolu'da, İznik'te müthiş bir geleneği olan bir sanat. Bu sanatı Delft gibi yine porseleniyle ünlü bir şehirde tanıtmak için bu projeyi gerçekleştirdik. İznik'ten gelen, Türkiye'den gelen birçok sanatçımız burada Hollandalı diğer seramik sanatçılarıyla, porselen sanatçılarıyla beraber bu ortak sergi açıyorlar. Belediyenin yaptığı bu düzenleme içinde de bütün gördüğünüz güzel kültürel varlıklarımız sergileniyor. Onun için tabii ki ülkemizin tanıtımı açısından memnuniyet duyuyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Thank you very much. Yeah, to the ambassador, of course, and to the organization of the exhibition. So you asked me to talk Dutch because there are a lot of Dutch artists over here. So I will combine a little bit Dutch, a little bit English, but I think everybody will understand. Yeah, it's a pleasure to meet you over here, and what joins us together over here is that we love ceramics, and it's beautiful when we join them together, not only with artists from over here, but from Turkey as well, and that we can see and we can discover how common we have our love for ceramics and our really the art of making great things that we see here together. Welkom aan alle artiesten hier. Nou, ik denk dat eigenlijk iedereen hier ook wel het Engels verstaat, maar mooi, ik hou daar heel erg van. Eigenlijk als wethouder ben ik nu zoveel in aanraking gekomen met keramiek dat ik er nog steeds meer van begin te houden en echt zie, ja, wat een ontzettend bijzondere kunst het is en wat ontzettend mooie dingen er gemaakt worden en ik ga er steeds meer van houden. So as yeah, you understand it's as an elder man, I discover more and more how beautiful ceramics are and what a fine art it is to make beautiful things like we see over here. So in this public hall, we love it to that not only people who come somewhere really to see ceramics, but for people from the city come here and they will be surprised by the things we have over here, and that's good. Yeah, I thank you really much to be here, to join with us this afternoon. Yeah, it shows in the same way, it shows us what we join together in our relationship with the Netherlands and Turkey. Thank you for being here.